Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle yaşam yolculuğunuzda rehber edinebileceğiniz ve aynı zamanda kendinize kıssadan hisse edinebileceğiniz bir hikaye üzerinden insanların hayallerine dair bir bilinçli farkındalık hikayesi paylaşacağız. Hikayemizin adı Hayalinden Vazgeçme. Bu öykü çiftlikten çiftliğe, yarıştan yarışa koşarak atları terbiye etmeye çalışan gezgin bir at terbiyecisinin genç oğluna kadar uzanır. Yani bir at seyisi ve onun oğlunun hikayesi aslında. Babasının işi nedeniyle çocuğun orta öğretimi kesintilere uğramış olan bir çocuğun hikayesi. Çocuk ortaokul 2. sınıftayken büyüdüğü zaman ne olmak ve ne yapmak istediği konusunda bir kompozisyon yarışmasının yazmasını ister hocası. Çocuk bütün gece oturup günün birinde at çiftliğine sahip olmayı hedeflediğini anlatan 7 sayfalık bir kompozisyon yazar. Hayalini en ince ayrıntılarına kadar detaylandırarak anlatır. Hatta hayalindeki 200 dönümlük çiftliğin krokisini dahi çizer. Binaların, ahırların ve koşu yollarının yerlerini dahi kendi kompozisyonunda gösterir. Krokiye 200 dönümlük arazinin üzerine yerleştirilecek olan muntazam 1000 metrekarelik evin ayrıntılı planını da ekler. Ertesi gün hocasına sunduğu 7 sayfalık ödev tam kalbinin sesiydi. 2 gün sonra ödevini geri aldı. Öğretmen kendisine ödevleri geri iade ettiğinde çocuk kağıdın üzerinde kırmızı kalemle yazılmış kocaman bir sıfır gördü. Ve o dersten sonra beni gör uyarısı şeklinde de büyük harflerle bir uyarı tabelası yazılmıştı kendi kompozisyon ödevinin üzerine hocası. Neden sıfır aldım diye merakla sordu hocasına teneffüste çocuk. Ben senin yaşında bir çocuk için gerçekçi olmayan bir hayal dedi. Yani senin bu at çiftliği hayalin senin yaşındaki bir çocuk için çok da gerçekçi olmayan bir hayal dedi. Bu senin yaşında bir çocuk için gerçekçi değil dedi hocası. Paran yok, gezginci bir aileden geliyorsun. Kaynağınız yok. At çiftliği kurmak için büyük para gerekir. Önce araziyi satın alman lazım. Damızlık hayvanlar alman gerekir. Bunu başarman imkansız diye de ekledi. Yani çocuğun bütün hayalini, bütün hevesini kursağında bıraktı, çocuğun hayallerini yıktı.
Eğer ödevini gerçekçi hedefler belirledikten sonra yeniden yazarsan o zaman notunu yeniden gözden geçirebilirim şeklinde de çocuğu neredeyse yani övdü mü tehdit mi etti artık kararını siz verin. Çocuk evine döndü ve uzun uzun düşündü gece boyunca. Babasına danıştı. Babasına olan biten her şeyi anlattı. Babası oğlum dedi. Bu konuda kararını sen kendin vermelisin. Bu senin hayatın için oldukça önemli bir karar ve bunun seçimini, kararını sen kendin vereceksin. Çocuk bir hafta kadar düşündükten sonra ödevini hiçbir değişiklik yapmadan tekrar hocasına geri götürdü. Ve hocasına şunu söyledi. Hocam siz verdiğiniz notu değiştirmeyin dedi. Ben de hayallerimi değiştirmeyeceğim. O orta iki öğrencisi zaman geçti, 200 dönümlük arazi üzerinde 1000 metrekarelik evinde oturan bir insan haline geldi. Çünkü hayalinden vazgeçmedi. Yıllar önce yazdığı ödev şöminenin üzerinde bir insanın alabileceği en yüksek diploma gibi çerçeveli bir şekilde asılı duruyordu hayatı boyunca. Öykünün en can alıcı yanı ise ne biliyor musunuz? Aynı öğretmen aradan epey zaman geçtikten sonra bir yaz 30 öğrencisini bu çiftliğe kamp kurmaya götürür ve çocuğun çiftliği olduğunu da bilmez. Çiftlikten ayrılırken çiftliğin sahibi olarak sorar kim olduğunu ve öğrencisi olduğunu öğrenir. Çocuğu işte vedalaşırken çiftlikten vedalaşacağı sırada öğrencisine, yani o notunu düşürdüğü öğrencisine, o hayalini yıktığı öğrencisine döndü ve şunu söyledi. Sana o zaman söylemedim ama bugün artık gördüm ve pişmanlık duyuyorum. Sana şimdi söyleyebilirim. Ben senin öğretmeninken hayal hırsızıydım. O yıllarda öğrencilerimden pek çok hayallerini çaldım. Allah'tan ki sen hayalinden vazgeçmeyecek kadar inatçıydın ve ne mutlu sana ki beni dinlemedin, hayalinin peşinden koştun, hayalinden asla vazgeçmedin. Evet sevgili canlar, ne yazık ki günümüzdeki eğitim sistemine baktığımızda eğitim sistemi her gelen Milli Eğitim Bakanı döneminde yeniden sil baştan değiştiriliyor. Dolayısıyla eğitim sistemine baktığımızda diplomalı hıyardan başka bir şey yetiştirmiyor. Çünkü öğretmenin kendisinde dahi öğrenciyi donanımlı şekilde yetiştirebilecek bir şekilde öğretmen yetiştirilmiyor ki öğretmen öğrenciye nasıl koçluk, nasıl rehberlik, nasıl yaşam koçluğu yapabileceğini bilsin.
Öğretmen demek sadece öğrenciye alfabe öğreten değildir. Ona adab-ı muaşeret öğretendir. Ona hayata hazırlayandır. Ona yeri geldiğinde rehberlik edendir. Ona yeri geldiğinde yarenlik edendir. Yani pedagoji formasyonu dediğimiz bu tüm özellikleri bir öğretmen kendi özünde barındırabilmelidir. Eğitim sistemimiz bundan yoksun kaldığı sürece ne yazık ki birçok gelecek vaat eden, umut vaat eden, hayalleri gerçekten dünya çapında kendisinden söz ettirecek öğrencilerimizin hayalleri, hevesleri kursaklarında kalıyor ve o hayaller çöp olup gidiyor. Değerli canlar, kendi hayallerinizin peşinde kim ne kadar eleştirirse eleştirsin, asla siz siz olun, hayallerinizi hiç kimse için vazgeçmeyin. Somut, elle tutulur hayalleriniz varsa peşinden koşun. Evet, hayallerinizin peşinde koştuğunuz ve gerçekleştirdiğiniz güzel ve bilinçli farkındalıklı hayatlarınız olması dilekleriyle bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.